7 harflidir, tek bir kelimedir. Şu bizim zıpır sorulara benzer tipte bir sorudur. Seviyor musunuz onları?
Seviyorum çünkü net.
Net.
Cevabı kolay oluyor onların.
Allah Allah.
Evet, sorusu zor, cevabı kolay.
Yabancı kökenli bir kelime. Şöyle sorduk bakalım. Kumar moderatörü.
Şunu çeviren adam mı?
Hı, çeviren, dağıtan, fiş alıp veren
Harf alayım.
bir meslek. Onun da yabancı kökenli bir adı var.
Kumaratör.
Kumaratör. Lütfen kelime uydurmayalım.
<laughs> Harf alayım.
Buyurun. Yabancı kökenli bir.
Kuratör. Kuruvatör.
Kuruvatör.
Kuruvasan.
Kuruvazör var.
Harf alayım.
Buyurun.
Yapamayacağım.
Yaparsınız.
Yaparım.
P geldi.
Kurup harf alayım.
Bir tane daha. Peki. Yeter.
Bilmiyorum, alayım mı?
Yani bu çıkartamaz mısınız? Neredeyse bulduğunuz gibi.
Kuzup. U mu?
U.
Kutup.
Üçüncü harfi.
Harf alayım.
Bir harf daha.
Dur. Niye durdurdum ya?
Sakin. Belli ki.
Kurup. Tamam mı?
<laughs> Belli ki kuru.
Söylüyorum. Kurup. Kurupete.
Kuru pete değil.
Kuru veze. Kurup. Kurup. Kurupa.
Belli ki E'den önce bir sessiz harf lazım.
Kurup. Sessiz hangisiydi? Tamam, ha tamam. Kurupane gibi.
Mesela.
Kurupave. Kurup. Kurupe. Kurupete. Kurupote. Kurupone. Yok.
Ha gayret.
Kurupone, kuru pove, kuru koke, kuru kurup, kurupa te. Kurupi, kurupa, kurupo, kurupü, kurupu.
Ha ha diyor Tahir Bey ama aldı başını gitti.
Kurupa ze, kurupave, kurupane.
Hayır. Açacaklar. Hayır.
Siz söyleyin.
Şunu inceltin, inceltin.
Kurupi, kurupipi, kurupizi, kurupize, kurupive, kurupite, kurupine, kurubime, kurubine, kurufite, kurupi, kurupike, kurupize, kurupiye, kurupiye, kurupiye.
Ha? Bitti.
Oo. Ah. Ay Allah'ım yardım et ya Rabbim.
Şöyle sağa sola aslında havai fişekler, konfetiler falan koymak istiyorum. Bu gibi durumlar pfum diye patlasın. Ama alkış nasıl patladı arka tarafta?
Duymadım.
Çocukları olmuş gibi sevindiler. Vallahi çocukları olmuş gibi sevindiler. Bir daha bir alkış gönderin. Bir cevabı bulmak için 45 ayrı cevap vermek <laughs> çok sık görülen bir şeydir.